Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A101'e gidiyoruz. A101'e 25 Nisan'ın ürünleri gelmiş arkadaşlar. Şahane ürünler var. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Yepyeni ürünler gelmiş. Erken aktüel ürünlerini sizler için göstereceğiz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Lütfen abone olarak bizlere destek olun. Büyük bir aile olduk sizlerle birlikte. 40 bin abone olmayı çok istiyoruz. Butonlara basalım, destek olalım. Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Keyifli seyirler.
Bunlar da A101'e yeni gelmiş harika tabaklar. Bayıldım bunlara. Ne kadardı fiyatı?
32,5.
32,5'tur. Onun farklı bir rengi daha var. Onu da göstereyim ben size. Al onu da. Bak şunun rengine bak.
Güzelmiş.
Şuna bayıldım ben. Acaba başka var mı? Başka model. Yok. İki renk gelmiş şimdilik.
Hı hı.
Bak.
Şöyle gösterelim.
Şunların güzelliğine baksana. O kadar güzel güzel kaseler bulduk. 39,90'mış bunların fiyatı. Luminart. Bak bunları geçen size gösterememiştik. Paketteydi. Bugün şimdi açmadık da paketi.
Aynen, açmadık da paketini. Hı hı.
Şimdi açılmayan pakette açılmaz. Olmaz. Bak şu var. Bu da aynı fiyat. Yemek tabağı. Böyle dur onu da gösterelim.
Bir de pasta tabağı var. Hepsinin fiyatı 39,90.
Çünkü burada bulmuşken açıkta gösterelim. Bak bir de onun servis tabağı da var. Bak şunlara bak.
Ne güzel.
Pırıl pırıl. Çok güzeller. Minik bir saksılar buldum. Yasemin saksıymış bu. 4,90 bunların fiyatı. Bak. Minik minik öyle güzeller ki. Şöyle.
Erzak küreği var. Bu da indirime girmiş. 15,90'dan 11 liraya düşmüş. 12'liymiş.
Tabii bak indirimde eğer ihtiyacınız varsa gelip alabilirsiniz A101'lerden. Şöyle bıçak var ama bıçakların fiyatı ne kadar?
40 lira. Yo dur.
40 lira değil ya.
20-30 lira. Hı hı.
30 lira bak. Şunlar. Ne güzel bıçaklar. Böyle tekli de var ama şu üçlüler 30'dur belki de.
Ya şurada yazıyor da üçlü galiba. Şurada kaçlı olduğu okuyamıyor.
He, böyle koymuşlar hepsini bir araya.
Ya ikili ya üçlü, anlayamadım çok.
Aha.
Şu servis gereçleri var.
Hı.
Bunlar da 30 liraymış. Şunlar evet.
Şunlar. Bak.
Vip Ahmet'inkiler.
Vip Ahmet'inkiler. Şunlar.
Onlar şunlar değil, şu. Hı hı.
Şu şu. Bunları tanıyorum artık ben de. Şu da Vip Ahmet'in.
Heh, bir de şu var, evet. Şunlar.
Başka var mı? Başka yok. İki tane kalmış onlardan.
Aynen, onlardan o kadar kalmış. Onları da gösterelim.
Şöyle şu bıçaklar var bu ikili. Burada var mı onun fiyatı?
Var 30 lira.
Hah. Bu ikililer 30 liraymış.
Hı hı.
Şunları da gösterelim size. Şöyle bak.
Bir de şöyle var. Pembe beyaz. İkili Nero'nun
Tava seti var.
tava seti var. 249 liraymış fiyatı.
Evet.
Bunu da söyleyelim size. Tencereleri bulamamıştık size Nero'nun. 26 santimmiş.
329 lira.
Bak fiyatları da böyle. Bak onun farklı bir rengi daha var. Onu da size göstereyim. Bak şöyle iki tane buldum burada. Bunları arıyorduk. Cam var. Karaf. 89 lira 50 kuruş. Bak şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Baksana şunun güzelliğine. Şöyle yola tutalım dur.
Hı hı.
Bak. Ne güzel değil mi? Ürünlerden tereyağlık. Ben size gösterelim.
49,90.
Geçen emin olamamıştık ama bugün emin olduk bundan.
Evet. Yeni ürünlerden.
Hı hı. Bak şöyle.
Bunu da koyalım. Şöyle gösterelim sizlere.
Ne güzelmiş ama. Çok güzel bir ürün bulduk. Bu da 39.
39,90.
Hı.
Böyle cam salata makarna kasesi gibi.
Böyle sarı yani güzel, böyle sarı gibi, orada fark edebiliyor musunuz bilmem.
Salata kasesi gibi daha doğrusu. Hı hı, gold.
Gold, sen yaşa. Benim aklıma gelmedi bir anda. 24,90 bunların fiyatı da. Şunları da size göstereyim. Önüme düştü. Şöyle. Kahve yanı bardağı 120 cc 189 lira. Bir de buna bakalım. Şöyle ben size göstereyim. Bak, gayet de güzel değil mi?
Evet, çok güzelmiş.
Ben beğeniyorum bunları. Bunlardan da inşallah almak nasip olur. Paşabahçe'nin inşallah size de nasip olur.
Yeni gelecek ürünlerden.
Evet, 159 lira bu da. Evet, bir gösterelim size açıp. Bence de bu yeni. Şöyle bir açıp bakalım nasılmış şekli şemali değil mi?
Evet.
Bir bakalım. Daha güzel karar verirler. Bak güzel bir borcam. Benim evdekilerden değil. Bu daha güzel bunun modeli.
Daha ideal boyu.
Bence de. Benimkiler bayağı büyük. Silikon ahşap gereçleri. Bak şöyle sapları silikon. Şuralar tahta.
14,90.
Fiyatlar da bu şekilde.
Şöyle alayım mı?
Allah.
Daha güzel göstereyim şöyle.
Hazneli rende var. 59,90'mış bunun da fiyatı. Bak şunun şöyle şu rengi de var. Bak bu rendeler de güzel oluyor. Yani kullanıyor musunuz bunları bilmiyorum ama yorum bekliyoruz sizden bol bol. Şeyler var, kaseler. Bunların fiyatları ne acaba?
Şurada 12,90.
12,90 bak. Bunlar da çok güzel cam. Güzel bir şey yani kase.
Ürün. Yapışkanlı banyo aksesuarları yeni arkadaşlar. 59,90.
Bakalım şunlara.
Yeni gelecek ürünlerden bunlar da.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak ne kadar güzel.
Şu mesela kağıt havlu askılığı. Şu diş fırçalık.
Bunlar ne kadar gerekli bir şeyler aslında. Bak şu var.
Bu da neymiş?
Bu da şey ya.
Üçgen askılık.
Üçgen askılık. Havlu mavlu.
Yapıştırıcısıyla birlikte. Hani koy şuraya aldıklarımızı.
Başka da getireyim.
Başka neler var?
Alayım da.
Şunlar da bak şöyle, bak şu da farklı.
Heh. Şu da farklı.
Şunu da göster.
Yuvarlak havlu askılı, kapaklı tuvalet kağıdı askılı.
Bak bu da Bak bu da var. Dur bakayım daha ne var? Burada dolu. Her şey var. Dur. Şu da farklı bir şey.
Aa, sabunluk.
Bak bu da farklı bir şey. Ne güzelmiş bunlar değil mi? 159 lira bu termoslar. Çelik sporcu matarasıymış. Termos değil pardon. 159 lira.
Hı hı. Şöyle göstereyim size renklerini de.
Hı hı. Bak şöyle rengi de var. Buraya koymuşlar. Şunlar var. Çelik termos.
Bunlar da 380 mililitre.
Hı.
249 lira.
Bunlar evet daha güzel.
Güzel. Bunlar güzel.
Bunlar daha kaliteli şunlara bakaraktan. Şöyle koyalım gene yerine. Bu silikat cam cezve var. 330 milim. 49,90 bunun fiyatı da. Bak şöyle güzel bir cezve aslında. Fiyatı da uygun. Bak bir tane kapaklı servis tabağı var. 179 liraymış bu.
Paşabahçe'nin.
İyi bak şöyle. Bu hazırmış. Geçen uğraşmıştım bayağı da. Bunu birisi koymuş oraya. Altılı 132 cc 79 lira. Paşabahçe'nin bir ürünü. Şunları söyleyelim, dondurmalık. İkili dondurma var. Dondurmalık var. 54,90 bunlar da. Bak ne güzel modelleri. Şöyle açıp göstersem mi yakından?
Şöyle göstereyim ben.
Ha sen göster. Bir de şu var.
Onun da fiyatı yok ama ya.
Neyse onu boş ver.
Yeni bir model ama fiyatı yok.
Şunları göstereyim mi?
Gösterelim.
Bak şöyle Love'ın 12 parça limon şal desen
Çay takımı var.
149 lira fiyatı. Şeyi de 135 cc'ymiş ölçü olarak. Bak şu. Bir de onun başka rengi de var. Dur bakayım onu da gösterebilirsem. Biraz sakat yerde ama. Bak bu da güzelmiş ha. Fiyatlar aynı. 149 TL. Bak. Şunu da sizler için gösterdim. Şöyle açıp daha net görmeniz için. 12 parça. Onları size göstereyim. Nasıl ya? Çıkmıyor buradan.
Aa, dağılıyor.
Şöyle.
Şöyle.
Yine ben şey yapayım da şey yaparım ben gene. Yanın 6 adet kahve yanı bardağı var. Altılı. Bu da 40 liradan 26 liraya düşmüş. Bak bunlar da indirim yapmışlar. Şöyle 6 adet. Kapatalım. Şurada şekerlik mi var? Ne o?
Bu mu?
Şunlar ha.
Bunun fiyatı yok ama ya.
Yok mu? Hepsinin fiyatı mı olacak? Ha, olmasın bazılarının da.
Şöyle gösterelim size. Bak şurada açmışlar. Burayı açsana bir.
Tamam ben şöyle bir göstereyim. Bunun fiyatı yok ama bulursak gene biz size şu aşağıya yazarız ya da söyleriz bak. Güzel değil mi?
Evet.
Ne kibar bir var. Karma baharatlık çeşitleri. Tuzluk olur, her şey olur. 12,90 bunlar tanesi.
Şunlar.
Şu var 6.90. Şunu gör niye atladım?
Ha bu. Vallahi çok uygunmuş bu. Görmedim onları da. Şunlar var. Bunlar 11.50. Bak bunlar da çok güzel. Bunların renklerine bakar mısınız? Ben bunları beğendim. Bilmiyorum siz hangisini beğendiniz.
Şunlar da 18,5 liraymış.
Şunlar mı?
Evet bunlar.
Bu limonluk. Bu da limonluk. Bu şekilde.
Süt kupası var 24.90 bunlarda.
Şunlar.
Evet.
Üçlü altılı mı?
Tekli.
Ha tekli. Tamam. Başka?
Şöyle cam kupalar var. Bunlar da tekli. 29.90.
Bunlar biraz daha büyük. O az önce gösterdiğimizden.
Hı hı.
Daha büyük. Şunlar ne kadar? Şu kapaklı. Şu.
34.90.
Bak bunlar 34.90. Şöyle kapaklı.
Bambu kapaklı desenli borosilikat kupa.
Şöyle bak. Deseni de göstereyim. Şöyle harfli yani.
Hı hı. Şöyle ne onlar? Yağlık 24.90.
Bakalım şöyle. 24.90. Şöyle şeyleri de var.
Ölçek.
Ölçekleri de var. Şunlar kupalar.
20 liraya düşmüş.
30 liradan düşmüş bak bunlar. Çok uygun değil mi? 20 lira bunlar.
Evet çok uygun.
Şöyle. Bunlar da aynı.
Hı hı.
20 lira. Şu sürahiler 34.90'dan 26.40 liraya düşmüş. Bunlar indirime girmiş. Şöyle. Bak şunlar var. Model model. Şöyle. Güzel modelleri var.
Şu cam mataralarda 59 liraymış. 750 mililitre. Bak şöyle farklı renkleri de var.
Şunlar şu mataralarda Betox.
Detoks.
Ha detoksmuş. Betoks ne?
Hı hı.
50 liradan 26.40 liraya inmiş bak bunlar da. Yarı yarıya bir indirim yapmışlar bunlarda. Böyle saklama kapları var. Dörtlü 54.90'mış bunların fiyatı. Bak gayet de güzel değil mi? Bak şöyle maşrapa var. 12.90. 1 litre 25'miş şeyi ölçüsü.
Hı hı.
Bak şurada tepsiler var. Şunları da söyleyelim. Melamin tepsi 99.90.
Bunlar yeni ürünler.
Evet evet bunlar yeni. Bak şimdi. Bir de şunu göstereyim. Bak şöyle. Ne güzel şey tepsiler değil mi?
Evet.
Harika. Bir model daha buldum sizler için. Bunların fiyatları 99.90. Bunlar da saklama kapları meyve desenli 22,5 lira bunların fiyatı. Bak şöyle göstereyim size. Şu şöyle.
Tutayım.
Tut tut. Bak ne güzeller. Bir de şu var. Şunu da göstereyim size. Bir de şu modeli var. Çok güzel.
Güzelmiş.
Çok güzel bunlar.
Baksana. Göstereyim size. Bak limon, sarımsak saklama kapları. Şu şey limon. Şu soğan saklama. Şu da sarımsaklı. 3 çeşit var. Gördünüz mü? Ne güzel bunlar. Rende var. 59,90 bunların da fiyatı. Bak şöyle. Şunlar yeni sanki. Değil mi?
Yok, onlar indirimde.
Ama indirimde dur. 66 liradan 41 liraya düşmüş bak. İndirimi de söylemeden olmaz. Bunlar indirimde. Şöyle. Şöyle 5 bıçaklı manuel doğrayıcı var. 109 liraymış bunun fiyatı. Şöyle bir bakalım bakalım açık açık var mı? Şöyle. Şöyle bak. Kaç tane bıçağı var?
5.
Bir, evet, 5 bıçaklı. Şunları
Mama kavanozları var. 14,90.
tamam, bunları gösterelim. Bak şöyle. Ne güzel bunlar ya.
Evet, güzelmiş.
Bak şöyle farklı renkleri de bulunuyor. Şu da var. Bak ne kadar güzeller.
Şu altılı kavanozlar da 50 liraymış altılı. O elindeki.
6. Ha bu değil mi?
Aha.
Bunlar da mama kavanozu.
Evet evet.
40 cc'ymiş bunlar. Altılı kavanoz. Ha bak ne kadar bebekler için ne kadar kolaylık.
Evet, çok güzel.
Şunları söyleyelim. Bunlar da dekorlu kokulu mum. 49,90. Bak şunların güzelliğine bak. Ne tatlı değil mi?
Bunlar da 54,90 galiba değil mi?
Evet.
Pipetli bardak şöyle kupa gibi.
Bak onların yeşil rengi de var. Onları da göster orada.
Şöyle var.
Bir de mavi mi var?
Bir de böyle var.
Tencere var. 1.7 litreymiş. Bunun fiyatı da 300 lira.
300 lira.
Şöyle bir gösterelim. Bak ne kadar güzel. Hı. Gayet çok güzel.
Güzelmiş.
Bebek var değil mi şurada tepesinde bak.
Evet. Ayıcık. Hı hı.
Ayıcık mı o? Ha.
Şöyle baharatlık seti var. Bu da 99,90'mış.
Tamam, ona da bir bakalım. Şöyle koyalım. Burana bir bakalım hemen. Şöyle. Şu içinde de standı var işte.
Standı var.
Şöyle gösterelim. Bu şekilde.
Şöyle zaten kapakları da içinde.
Evet, hepsi içinde.
Kaşıkları da var.
Kaşıkları da var. Kapakları var. Şeyleri var. Şöyle bir tane borosilikat cam demlik var.
Cam.
Yani cam demlik. Cem nereden çıktı? Kaç litreymiş? 1.2.
229 lira.
1.2 litreymiş bak. Bu da güzel. Baksana. Bir tane kalmış.
Aynen. Şöyle borosilikat French press ve kupa seti var. Bu da 129 liraymış.
Tamam, ona da bir bakalım. O nasılmış. Bir de ona bakalım. İnceleyelim bakalım neymiş bu. Şöyle. Şöyle koyalım.
Bu böyle. Standı da var. Şöyle.
Böyle.
Güzelmiş bu da. Şöyle koyalım.
Onları koyarken ben de dondurmalıkları söyleyeyim. Şöyle ikili dondurmalıklar var.
Söyle söyle.
Bunlar da 59 liraymış. Aslında bunların fiyatı uygun ve Paşabahçe'nin bir ürünü.
Evet evet, güzel onlar.
Bunları da koyalım. Şu...
Şunları söyleyeyim.
Evet, onları söyle.
18,50 bunlar. Kulplu, pipetli cam bardak. Bak ne güzel bunlar ya. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Böyle çok güzel çocuklar için harika. Şunlar var.
Çelik termoslar var. 79 lira.
279 lira. Şöyle.
470 mililitreymiş.
Şöyle boyutunu göstermek için. Şöyle farklı bir rengi daha var onun. Şunlar var. Bunları söyledim galiba.
Hı hı, söylemiştim arkada.
Aynen.
Şöyle 3 katlı organizer var. 139 liraymış bu da.
Şöyle bak. Şey bu. Mika.
Aha. Sürgülü erzak kapları var.
Bunlar ne kadar? 90.
10 litresi 99,90.
Evet.
7,5 litresi 94,90. 5 litresi de 89,90.
Evet şöyle bak. Bunu şöyle çıkartabilirsem. Şöyle yani. Bu ufa.
Hı hı, en küçük.
En küçük modeli.
Bir de şu var. 109 lira. Set.
109 lira. Tamam bak bu da güzelmiş. Bunu da çıkartabilirsem. Boyutunu göstereceğim ama bunların çıkması zor. Şunu göstereyim. Şunu. Bunu çıkartabilirim.
10 litre.
Şöyle bak. 10 litre. Şöyle görsünler boyunu. Öbürleri çıkmıyor zor. Bak böyle.
Şu şekilde göstereyim size.
Şöyle boyutları. 399 lira. Bu da aynı şekilde fiyatı. Bak şöyle bir de siyahı var. Bence şu siyahı güzel. Home'un TV battaniyesi var. Pamukluymuş bu. %100 pamuklu. Fiyatı da 279 lira. Bir tane kalmış burada. Şunlar var. Tek kişilik battaniye mi? Yok.
Nevresim.
Nevresim.
Çift kişilikler 439 lira da tek kişiliklerin fiyatı yazmıyor.
Tek kişiliklerde 380, 330 o civarlarda.
339, 380 o civarlarda bir şeydir.
Evet. Burada yazmıyor ama. Dur bakalım yazmıyor. O civarda yani. Şunlar, bunlar ne? Porselen tabaklar var. Bunlar en güzeli. Ben bunlardan kullanıyorum. 49 lira 50 kuruş.
Gürel porselenmiş.
Evet, en güzeli bunlar. Bak şöyle. En güzeli. Bak.
Bu da 39,90.
Bu da aynı. Şöyle bak, pasta tabağı da var. O da aynı.
Çeşit çeşit.
39,90. Şunlar 21 lira 25 kuruş. Şu bardaklar bak, bunlar da yeni gelmiş. Pırıl pırıl. Şunlar var, altılı kuplu çay bardağı diye geçiyor. 119 lira. Şunlar var, demet çay bardağı altılı 69 lira 50 kuruş. Şunlar var, çay bardağı altılı 38,75. Ne kadar uygun fiyatları.
Evet.
Şu saklama kapları var 32 lira 90 kuruş. Bak şunlar.
Şöyle altına bir bakabilir miyim? Kaç cc'ymiş?
Bayağı büyük bu, küçük değil.
405 cc.
Ufak değil yani.
Bak şurada erzak kapları var. 2.4 litre 50 liraymış bu da.
Bunlar 50 TL.
Şöyle üstte bu şekilde.
Şu kaseler 12.90. Bak ne güzel bunlar kız. Şu büyükleri 14.50. Bak.
Ha, bunlar 14.50, 350 mililitreymiş.
Tamam. Şunlar da 12.90. Bak şu küçükler. En güzeli de bunlar ha. Kahvaltılık. Şu büyükleri de 24.90. Bak bunun şöyle gri rengi de var. Şu bardaklar 12.90. Bunlar güzel. Piknikte bunlar çok güzel bunlar piknik için.
Piknikte falan kullanılır aynen.
Şöyle grisi de var. Var. 22,5 bunlar. Onlu. Gayet de güzel ha. Baksana şunların renkleri, desenleri farklı farklı. Bu şekilde.
Şöyle 18 Nisan'da gelecek terlikler buraya erkenden gelmiş. Bunları gösterelim size.
Bak bunların fiyatı 90 TL.
90 lira.
Şöyle bak. Beyazı da var. Ne güzelmiş bunlar.
Evet, bunlar çok güzelmiş.
Parmak arası. Çok güzel. Şöyle
Şu modeller var. Bunlar da 85 lira.
bayan terliği sanırım bunlar da.
Aha, tokalı bayan terlik.
39 numara.
Çocuk terlikleri var. Bunlar da tokalı 70 lira.
Şunlar da yeni sanırım bak şunlar.
Evet, onlara da bakacağız. Bak şunlar da 70 lira.
Neyse onları bir gösterelim de. Bak şunlar var. Bunlar da 85 TL.
Hı hı.
Beyazları var. Az önce gösterdim ya.
Şunlar da 100 lira.
Hangileri? Ha. Şunlar.
Bunlar da yeni. Bunların hepsi yeni.
Hepsi yeni. Gelecek ürünlerden.
18 Nisan ürünleri.
18 Nisan ürünleri. Şunlar da yeni de. Dur bakalım onların fiyatını.
Dur onların da fiyatını bir bulabilirsek bakacağım şimdi.
Bak şunları göstereyim. Bunlar çocuk 70 TL.
70 lira.
Bunlar da 18 Nisan'da gelecek ürünlerden.
Şunlar da 100 lira.
Ay onlar da çok güzelmiş.
Pardon, 85 lira.
Ha 85.
Bunlar da kadın terlikleri.
Şunlar da 100 lira bak.
Evet.
Bunlar da çok güzel. Şu sarılar da 100 lira sanırım.
Evet, onlar da 100 lira.
Onları da gösterelim.
Çok güzel terlikler gelmiş. Bak şöyle.
Baksana. Tam böyle yazlık şahane. Beyazı da var onun. Bak. Bunlar da 100 TL. Bunlar erkek terliği. Büyük şu elimdeki. Şöyle.
Size çeşitlerini ve fiyatlarını söyledik.
Şunlar da var bak. Bunların fiyatı da 90 TL'ymiş. Bak ne kadar güzel. Bunlar hoşuma gitti benim. Hepsi de güzel. Birbirinden güzel.
Demlik var. 229 lira. Bu da 1.2 litreymiş.
Evet. Bunları size erken çekimde göstermiştik zaten.
Evet.
Tekrar gösterelim.
Şöyle alayım elime.
Bak bugün gelmiş bunlar.
Bu şekilde.
Hı hı. Biberonlar gelmiş. Cam biberonlar.
Anne yukarıdakine dikkat et. Üstünden düşecek.
İkili 25'e 250 milim.
125'e 250 galiba.
Ha 125'e 200.
Santimmiş bu arada.
Aslında bize de lazım ha. Bizim soframız eskidi. Bak gayet de güzel.
Bir de şuna bakalım anne. Şurada da bir tane bir şey var.
Ha, çok amaçlı üçlü raf varmış. 229 lira bu da. Şöyle resimde görüldüğü gibi. Kaç katlı bu? İki katlı.
29, 65, 78 santimmiş. Ölçüleri de bu şekilde.
Bu şekilde. Tost makinesi var. Bunun fiyatı 479 liraymış. Şöyle size göstereyim bakayım nasılmış. Şöyle şuradan açalım. Şöyle açılıyor. Bak şu şekil.
Hı hı. Polo Chef markasına aitmiş bu arada.
Hı hı.
Şöyle kek kalıpları var. Bunlar da 99,90'mış. Şöyle göstereyim.
Tamam.
Şurada çorap düzenleyiciler var. Bunlar da 9,90'mış.
Şu neymiş?
O şey ya, fırın kabı ama onların şeyi yok ya, etiketi yok. O yüzden geçtim onları. Şöyle saklama kabı çeşitleri var.
Tamam.
49,90'mış. Bunlar kapaklı.
Bak dur ben size bir göstereyim. Şöyle bak.
Hı hı.
Şöyle kapaklı bak. Bir tanesini göstereyim. Hay Allah. Dur.
Kapağı yamuk biraz, o yüzden.
Kapağını şey yapamadım. Yamuk gibi.
Hı hı.
O düzelir de. Heh, şöyle.
Şöyle gösterelim.
Şöyle dur düzgün tarafını göstereyim de.
Hı hı, bu şekilde.
Bu şekilde bak.
Şöyle kapaklı süzgeç badya var ikili. 27,5 liraymış bunlar da.
Ne güzelmiş onlar. Şu üçlüleri söyleyelim.
Hı hı.
Bak şunlar da 49,90 üçlü badyalar.
1.5, 2.7, 4,5 litre.
Bunlardan ben aldım.
Hı hı.
Gayet de güzel. Her işime yarıyor bunlar. Güzel yani.
Burada çok güzel plastik ürünler var. Bak şunlar da 44,90'mış.
Şunlar da güzel. Ne oldu buna? Heh, çıktı çıktı.
Çıkmıyor galiba. Heh.
Bir ses çıkarttı da Allah Allah dedim. Ne oluyor buna? Konuşur gibi.
Aynen.
<laughs>
Şöyle üçlü yuvarlak kase seti var 39,90. Bak bu bayağı uygun. Ama kapakları yok.
Üçlü bu da.
Hı hı.
Şurada var bir şey renkli yuvarlak saklama kapları var. 54,90 bak şu.
Dörtlüymüş bu da.
Üçlü değilmiş, dörtlü. 1, 2, 3, 4.
Hı hı.
Baya güzel saklama kapları var. Şu var ikili.
27,90.
Bak bu da güzel. 1230 milim diyor.
Üçlüymüş. Hı hı.
Üçlü mü? Ha üçlü. Bir tanesini görmemişim. Şöyle. Şu da var ama bu da aynı herhalde.
Bu da üçlü.
Bu da üçlü.
Aynı fiyat.
Dikdörtgen şeklinde bu da.
Aynen. Narmatik var 29,90.
Tamam. Şunlara bir bakalım. Şöyle bak grisi var. Bir de şöyle şu rengi var. Şu bisküvi kalıp bisküvi bunlar değil mi?
O değil anne onlar. Hı hı. Bisküvi kalıpları şunlar.
Ha. Tamam onları gösterelim.
16,90.
Bak 6 adet var burada.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. 40.000 olmayı çok istiyoruz. Lütfen butonlara basalım, abone olalım. Sağ olun, var olun. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.